çocuklarda idrar yolu enfeksiyonlarının en sık sebebi dışkıyla bulaşmadır. Bununla birlikte ailesel genetik yatkınlık, kum taş öyküsü, idrarını tutma, mesanenin tam olarak boşalamaması, idrarın normal akış yönü dışında yani mesaneden yukarı doğru kaçması ki biz buna reflü diyoruz, en sık görülen idrar yolu enfeksiyon sebepleri arasındadır. İdrar yolu enfeksiyonu tanısı basit bir tam idrar taliliyle, e, tercihen sabahki ilk idrarla, Gerekirse de idrar kültür antibiyogramı belirlenir. Özellikle idrar yolu infeksiyon geçiren çocuklarda bir üniversite motrasyonu yapılarak böbreklerin ve idrar yollarının anatomik görüntüsünün görülmesi enfeksiyon tedavisinde önemli bir yer taşır. Çocuklarda ve bebeklerde idrar yolu enfeksiyonları farklı bulgular gösterebilirler. Bebeklerde özellikle emmeme, iştahsızlık, kusma Karın ağrısı, bacaklarının karnı doğru çekmek, durduk yerde ağlamalar, son dönemde büyüme gelişme geldikleri, büyük çocuklarda ise sık sık tuvalete çıkma, kesik kesik idrar yapma, idrar yaptıktan sonra ağrı, yanma, kaşıntı hissi, kız çocuklarında özellikle iç çamaşırın kirlenmesi, vajinal akıntı, çocuklarda geceli idrara kaçırmalar, karın ağrıları, son dönemde iştahsızlıklar, bulantılar, kusmalar idrar yolu enfeksiyonun belirtileri arasındadır. Ee, i̇drar yolu enfeksiyonlarından korunmada bebeklerde özellikle alt bölge temizliği çok önem taşır. Evde isek özellikle kakada mutlaka alt bölgenin bol suyla yıkanması gereklidir. Islak bez kullanımının en aza indirgenmesi koruyucu e, tedavi de önemlidir. Bebeklerde mecbursak ıslak bez kullanımında önden arkaya ve yukarıdan aşağıya tek hareketle silme gerçekleştirilmelidir. Büyük çocuklarda tuvalet alışkanlığının 2-2,5 yaşlarında kazandırılması önemlidir. Ee, özellikle kız çocuklarında sık tuvalete gitme alışkanlığı, idrarını tutmama, gelse de gelmesi de 3-4 saat bir mesanin boşaltılması... Özellikle sabah kalktıklarında ve akşam yatarken mutlaka çişlerini yapmaları ve bol su içmeleri çocuklarımızı idrar ve korumada çok önem taşımaktadır.